Şimdi zalimi erkek partnerimiz, ilişkideki erkek olarak adlandıralım. Erkeğin senaryosu bu şekilde. Bütün gün çalışıyor. Sabah yedide işe gidiyor. Akşam dokuzda işten çıkıyor. Çok yorucu bir işi var. Çok sınırlı bir vakti var. Kurban rolünde de kadın partnerimizi alalım. İlişkideki kadın rolündeki arkadaşımızı. O da içten içe sevgi hak etmediğini düşünen bir yerden yola çıkıyor. Kurban, ben sevgiyi hak etmiyorum, hiç kimse de sevmedi. Zaten eskiden de sevilmedim, şimdi de sevilmiyorum. Bu ilişkideki erkek kötü adam. Çünkü vakit ayırmıyor. Çok sınırlı vakti var. Sevgiliye hiç vakit ayırmıyor. Kurban, buradaki kadın partner, ben zaten sevilmiyorum, sen de beni sevmiyorsun, hiç kimse de beni sevmedi, annemler de sevmedi, babamlar da sevmedi, işte arkadaşlarım da sevmedi, sevgilimsin sen de sevmiyorsun, kanıtı da çok açık çünkü devamlı çalışıyorsun, bana ayıracak vaktin yok. Burada bu döngüde sıkılmış kalmıştır. Bir de kurtarıcı vardır. Bu, bu, bu tür senaryolarda da hep kurtarıcı e, kadın partnerin yakın kız arkadaşıdır. Çok iyi niyetlidir o da. O arkadaşını çok seviyordur ve hep yanında olmak istiyordur. Onun için kurbana tavsiyesi, sen ondan ayrıl ki sana daha layık birisini bulalım. Kurtarmak istiyordur.